Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevkan Emily Wants to Play'den ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Emily Wants to Play başlayacağız. Oyunun müziği çok korkunç gerçekten. Yüksek de sesi. Continue diyor ama oyuna hiç başlamadım. Neyse, New Game'den başlayalım abi. Oyunu hiçbir şey bilmiyorum oyun hakkında. İkinci videoda biraz araştıracağım ama çünkü evet, pizza bir şey dedi ama ananı sikeyim. Selamünaleyküm. Şimdi bu diyor ki ananı aç lan aç şu. Duk. Bu ne lan? Ha, burada şu. Neyse. Oyunu hiç bilmiyorum gerçekten. İlk defa oynuyorum. Kapı açıldı ama ben yine kapatacağım. Onun neyse. Şimdi ne yapacağız onu hiç bilmiyorum valla. Flashlight diyor ama flashlight falan yok. <gasps> Efendim saygılar, saygılar efendim. Efendim saygılar. Orada bir şey var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, o ne? Palyaço var lan. Kaç abi, kaç. Abi oyunu hiç bilmiyorum. Gerçekten ne yapacağım, ne edeceğim. Hiç. Efendim hanım ablam saygılar efendim. Yanlış geldim. Abi o odaya girmiyoruz. Şu odaya, başka oda var mı? Burası var. Ya bura aynı yer. Hanım ablanın olduğu yer. Ona fazla yaklaşmayalım. Dur, şu oda açık mı hala? Şu tarafta bir oda var. Ananı sikeyim, bura nere? Ananı sikeyim. Abi ne yapacağız hiç bilmiyorum. Oyunu durdurabiliyoruz mu? Durdurabiliyoruz. Neyse.
Abi şu odaya girmiyoruz. Bu odaya hiç girmiyoruz. Orada bir şey var. Orada camda bir şey var arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Dur. Zoom diyordu ama zoom yapamıyor. Shift'le koşuyor. Dur bakayım başka ne var? Ha, zoom. Yok, zoom yapmıyor. Flashlight de yok. Anlamadım. Abi şimdi ben burada durayım mı? Ne yapayım ki ya? Hiç anlamadım hiçbir şey. Bir şey mi yapmam gerekiyor? Lan gidiyorum lan. Kurşun 2,5 milyon lira oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Kaç. Girme bu odaya. Evet. Artistik yaptık ama. Orada dur bakayım dur. Aha. Saat 12. Oğlum kaç kaç. Herhalde oyun daha yeni başlıyor. Oğlum bu çok korkunç oyun ya. <gasps> Kaç. Kaç kaç kaç. Ne yapacağız? Outlast gibi de değil, saklanamıyoruz bir yere de. Aha. Aha geliyorum lan. Kayboldu. Vallahi kayboldu. Bir şey tışınk tışınk diye sesler geliyor lan. O da karanlık. Bilgisayar açık. O da hala karanlık. Oğlum ya. Hiçbir şey bilmiyorum gerçekten. Harbiden de. Ya tışık tışık diye sesler geliyor. Işık kapanma sesi mi o? Kendi kendine kapılar açılıyor, bir şey oluyor, anlamadım ki. Aa, bu video kısa olsun, ilk video ben. Kaç.
Buna herhalde uzak olacağız abi. Baksana saldırmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Aha. Dur, zoom yapıyor da. Benim mouse da sıkıntılı abi. Her şey sıkıntılı ya. Bir CTRL tuşum sıkıntılı, bir mouse'un orta tuşu. Bak yine gitti. Arkamıza falan mı diye geliyor diye bakıyorum ama hiçbir şey yok. Çünkü hep arkamıza çıkıyor. Ya fark ettim. İkidir arkamıza. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Odaya bir baskın yedim. Ödüm patladı zaten. Ne oldu lan filan böyle şaşırdım. Yani şu an bir de hep burada çıkıyor bak. İkidir burada çıkıyor. Buraya gitmeyelim biz. Abi bizim mekan şu iki taraf. Başka bir yere gitmiyoruz. Diğer taraflar hep sıkıntılı yemin ediyorum. Zaten pışık fışık diye sesler geliyor. Bak. Buradan oraya gidiyorum. Tışık diye sesler geliyor. Allah. Ses geldi. Aha. Bu sefer de burada çıktı. Bir saniye, bir saniye dur. Ya durma. Uzak dur. Heh. Bak bundan uzak durdukça kaçıyor. Onu fark ettim. Demek ki bunu gördük mü uzak duracağız. Herhalde. Buraya gidiliyor mu? Işığı aç ya. Yeter artık. Hep aynı yerde. Don't look at her. Bakma diyor bir şeylere de. Bu ne lan? Ne oldu lan? Ananı sikeyim. Ses geldi lan oradan. Oğlum oradan bir ses geldi yemin ediyorum var ya, kesin orada bir şey var. <gasps> Ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim kaç.
Ananı sikeyim, burada bir yerde. Kaç. Abi buradaydı, oraya ışınlandı yalnız ha. Şu an ödüm patlıyor. Ya hiçbir şey de bilmiyorum. Belki bunlara karşı bir şey yapıyoruz da. Zoom yapıyoruz. Başka flashlight var. Onu yok yani, bilmiyoruz. Şu an ödüm patlıyor yani. Bir de burada çıkarsa yemin ediyorum yandık. Kaç. Abi arkadaşlar kusura bakmayın, şimdi bilmiyorum ne yapacağım yani. Allah, orada bir gölge belirdi ama bak. Aha. Abi bu yeter bu kadar bugün. Ödüm var ya bak, kalbim küt küt atıyor yemin ediyorum size. Abi biraz oynasam mı? Dur lan biraz oynayayım. Dur dur biraz oynayayım. Evet. Saat 1 oldu. Bizim ne işimiz var ya burada? Ananı kaç lan kaç. Lan lan ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin. Oh shit. Of. Korktum işte bu sefer. Bu sefer harbiden de korktum yani. Of. Abi biz bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ben yeterince korktum yani bugün. Bir de az önce de zaten korku filmi izledim. Bir de üstüne bunu yemin ediyorum tam oldu yani. Neyse arkadaşlar, kanala like, abone olmayı unutmayın. Uf, korktum ya. Hep Outlast atıyoruz. Şimdi değişiklik olsun diye Emily gördüm, öyle atayım dedim. YouTube'da gördüm öyle video. Ama hiç bakmadım yani, dedim biraz sürpriz olsun. İkinci bölümde bakacağım ama ne yapacağım ne edeceğim yani bilmiyorum sonuçta. Şimdi böyle de sıkıcı oldu yani ilk video. Farkındayım. GTA serilerini çekeceğim dediğim gibi. Hep Outlast olmaz.
Outlast'ı bitirirsem eğer zaten Whistleblower'da falan var. İkisi de var. İşte onları da sonra oynayacağım yani şimdi oynamayacağım. Yani hep şey olmasın şimdi. GTA serilerinden biraz çekeceğim. Vice City olsun, San Andreas. San Andreas çekeceğim ama ya Vice City. Çok eski oyun şimdi. Olmaz. Neyse dediğim gibi like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.